Merhaba sevgili kardeşlerim, selamlar olsun. <clears throat> Selamlar olsun hepinize sevgili kardeşlerim. Negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim selamlar olsun. Yıldız Burçlar kanalına hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Yay burçları bu hafta mutlu bir haber alabilir. Ailesinden, teyzesi, teyzesi olabilir, yengesi olabilir. Güzel bir, mutlu bir haber alabilir. Para konularından biraz sıkıntın vardı iş yeri, kariyerinde. Sevgili yay burçlarım, hayatınız değişiyor tabii ki. Problemleri olanlar noktalayacak Allah'ın izniyle şifalanacak. Tabii sağlığından test etti bazılarınızı, içe dönük olabilir. Dış problemler olabilir. Sevgili yay burçlarım, hayatınız değişiyor artık. Tabii ki bir kendinize yön vermeniz lazım. Sevgili yay burçlarım. Selamlar olsun Seymur. Doğum haritası okuyorum tabii ki. Nörolojiyle yapıyorum. Numarolojiyle pardon. Sevgili kardeşlerim, numaralar okuduğum için tabii ki yurt dışından selamlar olsun hepinize. Ben yurt dışında yaşıyorum tabii ki. Ev nasıl alabilirim? Fakirlikten nasıl kurtulabilirim? Bunları da tabii ki yapıyorum. <clears throat> Sevgili kardeşlerim, selamlar olsun hepinize de. Fakirliği nasıl bitirebiliriz? dokuz dokuzuna yaptım ben tabii ki. Yıllar önce yüzde yüz gerçekleri veriyorum tabii ki. İlk önce kendim yaptım, sonra sizlere işi ediyorum tabii ki.
dokuz dokuz dokuz. Şimdi şu anda fakirliğin bitmesine niyet ediyorum. Bunu yirmi bir gün yazabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Mesela sabahleyin erkenden kalkınca mesela bunları yapabilirsiniz. Bir de akşamına vaktiniz yoksa. dokuz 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 niyet ettim, niyet eyledim. Fakirliğin bitişine dokuz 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 bir sıfır. Bunları yaptım ben tabii ki. Her yerden tabii ki problemler bitmeye başlıyor tabii ki. Hızlıca. Yani kendiniz de şaşırabilirsiniz. İlk önce yapınca ben de şaşırdım çünkü. İnşallah negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim. YouTube kanalına da çekim yapmayı düşünüyorum artık. Vaktim yoktu tabii ki. Tatile ora bura gittim tabii ki. Biraz seansla oldu. Biraz sıkıntılarım var tabii ki. Onları da bitirdim Allah'ın izniyle. Haftalık atmayı düşünüyorum. İnşallah nasip ederse. YouTube kanalına da atacağım Allah'ın izniyle. Seymour. Evet. Aha, yetmiş dokuzlu, dokuz dokuz bitişim var çünkü. Evlendin, bo- boşandın mı? Seymour, hızlıca yapalım. Başak Burcu'sun. yirmi dört. Yükselen terazi olabilir belki. Hani hesaplamadım, hızlıca yapıyorum. Güzel bir haber alabilirsin. Başak Burçları çok sıkıldı tabii ki. Problemlerin vardı. Problemlerin de bitecek Allah'ın izniyle tabii ki. Hedef ve ev alabilirsin, taşınabilirsin canım. Hayatın yüzde yüz değişecek Allah'ın izniyle. Hedef ve hedefi tam hedefle. Hedefin mesela ne almak istiyorsun, ne satmak istiyorsun onları yaz. Hmm, teraziyim dedi. Çünkü başının işisini taşıyor. Bitişlerin çok çünkü. Terazininkini biraz taşıyor tabii ki ama çok güzel hanımefendisin. Tabii evlilik konusunda biraz sıkıntıların var tabii ki, bitmiş olabilir. Başlangıçların var tabii. Hayatın değişecek.
Sağlığından test edebilir dokuzlu olduğun için. Tansiyon olabilir, şeker olabilir. Bunlara dikkat et. Bir de bel ağrısı veya da ayak ağrısı olabilir. Bunları bitireceksin. Hastaneyi ziyaret edebilirsin. Yani güzel olacak Allah'ın izniyle. Yıldız Burçlar kanalına abone olabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Ücretsiz yapıyordum zaten. Sevgili kardeşlerim, tavsiye yapabilirsin. Negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine. Seynur, şansınız açıldı. Ben gibi yaşam koçundan konuşanlar, herkes ev aldım diyor, evlendim diyor. Çok şanslıyım, şükürler olsun. Ev alabilirsin, araba alabilirsin, iş yerin yoksa iş yeri, kariyeri, iş yerinde başarısızsan başarı olacak artık, görüneceksin. Masaya vuracaksın artık, ben buradayım diyeceksin. Çok güzel şansın açıldı. Seymour. Bu kadar. Bir de tabii ki para kotasını veren beş iki sıfır yedi yedi, bunları devamlı söylemeni tavsiye ederim. TikTok kanalıma da bakabilirsiniz. Yıldız burçlarından yayın yapıyorum tabii ki. Canlı programa gelebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili kardeşlerim.